Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zaman sonra D L S iki bin yirmi üç oynuyoruz. Oynuyoruz. D L S yirmi dört çıkınca daha çok şey video gelecek D L S. Arkadaşlar takım böyle. Camesimiz sarı kart görmüş. İşte böyle formalarımız. Mücadeleler on liramızı alalım. dört yüz liramız olunca bir bakalım dört yüz lirayı ne alabiliyormuşuz? dört yüz, dört yüz, dört yüz on ve altmış beş birisini alabiliyoruz. C F'miz çok yok. üç yüz doksana bir L B alalım. Ya da biriktirek ya paramızı. Biriksin. Hiç harcamayacağız arkadaşlar. Ana. Şimdi Arsenal çıktı. Raster, Jikolo, Garibale, Saliba, Jikata, Partey, Digara, Martinelli, Gabriel Jesus, Saka. Bizim takım. Bu arada S I K T aldılar. Dur, kaçıncı maçtayız? Grup maçı, tamam. Gruplardan Arsenal çıkmış. Arkadaşlar sizce Galatasaray gruplardan nasıl çıkar? Lan! Koşsana. Saliba aldı. Ramsdale. Aha, Gabriel Jesus. Martinelli. Martinelli gidiyor. Martinelli. Martinelli. Aldık işte bu. İşte bu. Girin girin girin. Dalın, Martinelli'den alırsanız siz topu. Uuu, koyun lan. Neyle kayılıyordu? Ih. Kayın böyle. Helal lan. Burç. Dik. Neyamşı. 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 Neyamşı Jankton. Hadi.
Arkadaşlar şey oldu şimdi. Faul oldu. Ben öylesine durmuştum. Kaydılar valla. James mi vuruyor? O zaman buradan güzel bir gol gelir mi? Ah be, Reinstein'in kucağına. Hadi bakalım. Osaka, Casey, James. Jankton'un peşine alacağı bir top. İlk yarı biter. Arkadaşlar şimdi şeyler. Uf ya. Gabriel Jesus attı ya. Of. Of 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 ya. Çok sinirliyim ya. Şimdi hata çıktılar arkadaşlar. Kay. Ve kafa golü yemedik en azından ha. İyi şimdi. Ben uzun oynayayım ha. Kan, böyle kandırırız dedim de olmadı ya. Koşun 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 koşun. Koşun. Hı, lan pazar olanlar. Ha, gol vuruşu. Ben ben yine uzağa çıkacağım. Taban kaldırdı hocam ya. Jankton ah be. Koş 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 koş. Helal. Ya, aferin. Kaç yerden kaç hadi. Buradan Jankton'un bir golü var. Hadi be. Reinstein. Zorla kurtardı bak. Oradan yüzüyordu, aşırtma atıyordu ya. Şöyle çevir. Ya. Of. Yine bir Arsenal hata. Koş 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 koş. Aa.
Jankton şimdi Jankton. Oh. Oyuncularım çok yorgun arkadaşlar ya. Ama maçında şey ya. Ölmüyoruz arkadaşlar herhalde. Yok. Ölmüyoruz, devam. Ben bir gruplara bakmak istiyorum ya. En çok gol atan kimmiş? Oha. Jankton dört asist yapmış.
I've got holes in my head.
Böyle tanıdık bir takımdan yok.
The face I wear is another one.
En çok gol atan Romes'te Jankton olmuş arkadaşlar. Leipzig'ten kısaya geçmişler. Ha, ödül alacağız. Yeah. Ödül aldık. Arkadaşlar oyuncularım çok yorgun. Roller demeyeyim, dur, füzyonlar. yüz liraya. Bunları ben bir enerjisini dolaştırayım. Sadece arkadaşlar hani para harcamayacağız dedim ya. Enerji doldurmak için para harcayacak sadece. Bir tane de elli kullandık. Bir elli daha kullanak. Herkes fullendi mi arkadaşlar? Herkes fullendi. yüz üç liramız kaldı. Neyse. Karşı takım kolay. Alsop diye bir kalecileri var. Bizimki altmış dokuzluk lan. Ağlayın. Arkadaşlar siz onu boş verin. Bunu arkadaşlar. Bye. Pasta oynuyoruz. Bak sizin enerjiniz yüksek. Koşun, tamam mı? Hemen hemen yorulmayın. Ama Jamas da çok kötü vurdu ya. Açısına gelmedi. O sol ayak değil ya. Tuttu helal. Bugün iki kere şey oldu lan. Hocam. Offside. Offside. Tamamdır. Evet arkadaşlar bir atak olmuştu. O atı out'a çıktı.
Hadi. Hadi ya. Ne bir ara atak izliyoruz. Uf. Arkadaşlar daha ilk atakta da böyle bir kaymıştım. Offside bu arada. Offside değil mi? Lan! Ben offside zannetmiştim. Bir dakika. O nasıl gitti? Dur dur dur. Acil izlemem lazım. Lan şu pozisyonda offside olmaz mı lan? Offside olması lazım ama. Bu tarafta da adam yok. İşte bakalım. Aa, şuradaki işte o anlık offside bozuyor eliyle. O an offside yok. VAR'a gittik arkadaşlar. O an offside yok. Görmüş olduğunuz gibi. Ben offside zannetmişim dur ama. Ya dikti ya. Hemen bir de bir false attı da o ona bakmıştım bir de. Bakacaktım. İşte geçti. Yine bir atak izliyoruz. Uy! Vallahi kendim bas. Kendine güzel aşırtma. Çok güzel, rahat gol. Gördünüz mü ama arkadaşlar aşırtmayı? A- aşırtmayı bir daha izleyin arkadaşlar. Çok kolaydı. Hop, aşırtma, gol. Ama ben bu antrenmanda olsaydık Muriç'i atsaydım bunu yemezdi bu arada. Ahmetcan Kaplan'dan da bu arada asist var. Uy. O signing and trace yok. Koş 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 koş. Ceza sahası içini görecektik olmuyor. Cornell. Ananı çok yüksekten vurdu. Güzel bir kafa vurdu da işte olmadı. İlk yarı bitiyor.
Arkadaşlar bu arada Futbol yirmi dört çıktı. Ama daha videosu çekmeyeceğim. Çünkü Futbol yirmi dört kasabilir dedim. Pasta oynayacağız. Hop şu bir. Hop şu iki. Hop şu üç. Sonra bitiriş. Ya yemin lan. Çok yanında bastık. Uzağında bastık işte. Spor Ramos'tan gelir mi? Hop. <laughs> Lan. Ramos çok yüksekten vurdun. Arkadaşlar bu maçımız yarıda kalsın. Part iki gelsin. Çünkü babamın şarjı çok az kaldı. Hepinize görüşürüz. Bye.